Şimdi de iki koordinat sisteminin birbirine eşit olup olmadığını sonucunu veren, aslında bir önceki uygulamada da kullandığımız Coordinate System IsEqualTo düğümüne bakalım. Yine uygulama yapalım. Tuvale Coordinate System by Origin düğümüyle koordinat sistemi çağıralım. Düğüm seçili iken kontrol tuşuna basılı tutup düğümü sürükleyerek düğümü çoğaltalım. Şimdi Coordinate System IsEqualTo düğümünü çağıralım ve koordinat sistemlerini bağlayalım. Sonucu görmek için tuvale Watch düğümünü çağıralım. Sonucu true yani doğru olarak aldık. Koordinat sistemlerini kopyalamıştık. Birbirinin aynısıydı zaten. Sonuç olarak koordinat sistemlerinin birbirine eşit olduğunu gördük. Sonucu değiştirmek için koordinat sistemlerimizin herhangi birinde bir değişiklik yapalım. Tuvale code block çağıralım. Değerimizi dört yapalım. Şimdi bu değerlerimizi ilk koordinat sisteminin X ve Y girişlerine bağlayalım. Arka planda da iki farklı koordinat sistemini görebiliyoruz. İlk koordinat sistemini değiştirdiğimiz için sonucu false olarak döndürdü. Sonuç olarak coordinate system IsEqualTo düğümü koordinat sistemlerinin birbirine eşit olup olmadığını gösterir.